Çocuklarımız için Avrupa yakasında bu hafta sonu nereye getirecek sorarsak birincisi Sanayi Müzesi. Evet, yani bir tam günü değerli dinleyicilerimiz orada geçirebilirsiniz. Haliç tarafında Halıcıoğlu'ndan aşağı inerken hemen sağ tarafta eski Lengerhane diye bilinen iki ayrı bölüm var. Çok büyük bir bölüm. Yani hemen hemen orada sizi bir yarım gününüzü rahatlıkla geçirebilirsiniz ve çocuklarınız da dolu dolu orada gezebilir. Nasıl hocam, neler var orada? Ve dokunarak gezecekler. Trenler var, uçak var, arabalar, gemiler var. İçeride çeşitli aletler var, marangozhane var, zeytinyağı nasıl çıkartılır bu var. Otomobiller var, televizyon, efendim televizyonun yapımı, eski elektrik süpürgesi, çamaşır makinelerinin yapılışı. Evet, çocuğunuzda gittiğiniz zaman oraya bırakın içeriye, kendisi hem dokunsun, hem görsün, hem eğlensin. Güzel bir hafta sonu için birinci tavsiyem bu hafta Sanayi Müzesi'ne götürebilirsiniz. Hocam yeri nerededir? Haliç'tedir, Haliç kenarındadır. Sütçe tarafından geldiğiniz zaman e, oradan geçebilirsiniz. Ücret de cüzidir. üç lira yarım e, öğrenci için, tam da altı lira olacak. Değişmediyse. Evet, Sanayi Müzesi'ni tavsiye ediyorum. Mutlaka gidin. İki ayrı bölümdür. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani girince, uçakları görünce aa burası değil, hemen iki, bir tek biletle hemen karşısında Lengerhane dediğimiz bir bölüm var. Oraya da geçebilirsiniz. Orada da özellikle gemilerin içerisinde nasıl var, gemi aletlerini rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve topların döküldüğü yer orada görebilirsiniz. İçeride lenger dediğimiz eskiden Osmanlı döneminde yapılan oraları görebilirsiniz. Değişik eşyalar var. Mutlaka çocuklarınızı Sanayi Müzesi'ne götürmenizi tavsiye ederim. Birincisi bu. İkincisi, çocuklarımızı özellikle trenle ilgili merakları varsa, trene binmek, trene görmek istiyorlarsa Sirkeci'de bir müzemiz var. Mütevazi bir müzemiz var. İstanbul'da Sirkeci Marmaray'dan çıktığınız zaman, Sirkeci Marmaray durağından çıktığınız zaman hemen yanında Gar Müzesi var. Eski Demiryolu Müzesi var. Aa nerede hocam? Hemen demir içerisinde, Gar, Sirkeci Gar'ın içerisinde görebilirsiniz. Gar Müzesi var. Mutlaka çocuklarınızı oraya götürün. Ama cumartesi veya pazar günü gideceğiniz zaman mutlaka cumadan arayın. E, kalabalık gideceğiniz zaman randevu alın ki cumartesi günü açılsın. Eğer talep olursa cumartesi günü de götürebiliyorsunuz efendim. Gitmeden önce Gar Müzesi'ni arayıp oradan bilgi verebilirsiniz. Biz cumartesi günü gezmek istiyoruz diye. Üçüncü bir müzemizi tavsiye edeceğim. Havacılık Müzesi. Evet, Yeşilköy'de Floryan hemen yanında yakın Havacılık Müzesi var. Ee, çok güzel, orada yine çocuklarımız giderler. Uçakların yukarısına kadar çıkabiliyor, içerisine girebiliyor efendim. Orada asker abileri var, onlara bilgiler veriliyor. E, çocuk yine çocuklarımızın hemen hemen neredeyse bir tam günü geçirebileceği güzel bir müze, Havacılık Müzesi. Burayı da tavsiye ederim.
Peki hocam diyeceksiniz, hep çocuklara söylüyorsunuz, işte sanayi müzesi dediniz, Gar Müzesi, Havacılık Müzesi. Biz ne yapalım? Biz de şöyle bir oh derin nefes alalım. E, arabamız yok, uzaklara gidemeyiz. Fatih'te acaba gidebileceğimiz ilginç bir yer var mı? E tabii ki var. Nasıl gidebiliriz? Neresi burası? Çok da yakın hem de. Yürüyerek gidebilirsiniz Fatih civarında oturanlar için. Değerli Erkam Radyo dinleyicileri, Botanik Bahçesi. Tekrar ediyorum, Botanik Bahçesi. Süleymaniye Camii'ni biliyoruz değil mi? Süleymaniye Camii'nin hemen yanında İstanbul Müftülüğü var. İstanbul Müftülüğü'nün binasının girişinden yap, girdiğiniz zaman İstanbul Üniversitesi'ne ait olan Botanik Bahçesi var. Çok değerli bitkilerin, çok değerli içerisinde ağaçların olduğu güzel bir bahçedir. Burayı gezebilirsiniz. Ücretsizdir. Ee, eşinizle, efendim çocuklarınızla gezebilirsiniz. Mutlaka gidin. Ama dediğim gibi burası cumartesi gün kapalı. Kış dönemi hafta içi e, pazartesi, cuma günleri gezebilirsiniz. Açıktır. Oraya dikkat edin. Hemen Süleymaniye Camii'nin karşısında küçük ve kısa bir yer değil. İçeride e, tahmin bile edemeyeceğiniz çok değişik ağaçlar, bitkiler var, balıklar var. En önemli, ilginç olan bir şey söyleyeyim. Efendim, böcek yiyen bitkimiz var. Evet, böcek yiyen bitki. Böyle böceği gördüğü zaman yiyor. Orada gidip görebilirsiniz. Botanik Bahçesi'nde tavsiye ederim ama Botanik Bahçesi hafta içi açık. Pazartesi, cuma günleri açık. Süleymaniye Camii'nin karşısında İsmail, İstanbul Müftülüğü'nün olduğu yerde görebilirsiniz.